Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta görev kasacağız.
Evet arkadaşlar, aman size görevleri göstereyim. Şöyle 3 tane, çok da bir şey yok zaten. Ne nedir?
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şurada aynen. 4 tane kutu açacağız. Kutu açalım geldik. Çok da önemli değil. Ama sonra arkadaşlar 11'den 40, yani aynen 41'e kadar kutu açılımı gelecek. Bence içinden bir karakter çıkar diye düşünüyorum.
Yeni bir efsanevi çıktı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç tane destansımız kalmadı. Yani hiçbir destansımız yani hepsini fullledik ama şimdi Gale destansı olduğu için bu sezonda bakın destansı oranı gözüküyor burada.
Göstersene.
Bana da daha aynen sabah bakın arkadaşlar Gale çıkardı böyle.
Sevindim değil mi?
Ya evet <laughs> ama derste <laughs> olduğum için yani dersten sonraydı. Sonra çok da sevinemedim. Ne yapayım böyle şey nasıl desem.
Ben de Gale çıktığında fazla sevinmemiştim.
Ben çok sevindim aslında ama içimden sevindim. Evet arkadaşlar oyuna başlayalım hadi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yanımızda Gale ve Crow var. Jacob, Rosello.
Wow.
Abla abla. Kesinlikle öldük arkadaşlar. Of, ben de bu şey yeneriz diye düşünmüştüm. Evet arkadaşlar mükemmel bir şekilde iki kişiyi almış bulunuyoruz. Evet 3 kişiyi almış bulunuyoruz. Çok mükemmel. Aynen mük. Ah be. Gale dikkat et. Seni Dynamike alır diyeceğim. Zaten aldı. Evet şu Jacob'ı da aldılar. Ya ben olmasam yeniliriz. Zaten yeniliyoruz da şu anda. Boşver. Ama ne güzel. Daha demin yeniyorduk. Tabii ölmeseydiniz daha mükemmel olacaktı kesinlikle. Buna inanabiliyorum. Aha tamam. Jacob bir tane aldı. Sakın ölmeyin. Jacob. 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 Allah'a öldük ya. Ne ay yenilmiş olabiliriz aslında. Ay hayır. Şöyle bir kere hasar verse. Mükemmel olmuş diyorsun. Öf öf öf, iki kişiyi aldım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bak ya ne yapıyorsunuz ya? Ya beni öldürdünüz. Aslında beni öldü ama yenildik, yeniliyoruz ya şu anda.
Ya olamaz ya.
Ya
İki şeyle yenilik, iki farklı. Çıkış her neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar savaşmıyor.
Showtime. For pain and for glory!
Yenildik ya. Kesin yenildik ya. Evet arkadaşlar, yenildik. Yani bence de soygun oynamanın ne manası var? Neyse biz de love oynayalım. Evet, yeniyoruz. 10'a 3 <laughs> yeniyoruz. Nasıl bir farksa. Şöyle hadi pro oyuncu bir ultiye. Öf. Çok iyi, çok iyi. Şuna bir ulti at. Boom. Tamam. Şöyle. Aha, ulti doldu.
Please Legends. Lütfen efsaneviler. Boom. Evet, ultimiz hiçbir işe yaramadı. Sakın. Öf. Hayır. Şurada pro koç bir şey bir şey. Hadi şunu öldürelim. Bum bum bum. Tamam, şöyle öldürürüz. Şurada şey var. Bum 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 bum. Öf. Çok iyi yaptım. Harbi. Her neyse ben de aldım. He. Şöyle. Bir tane. Hayır, hadi. Öf, tamam.
Where will I put my friend?
Tamam, hadi devam edelim. Really? It's pretty good.
Olamaz. Yendik. Nice. Şu görevleri de bitirelim. Hadi bu maçtan sonra videoyu bitirelim. Çok yaşa. Hadi. Nice. Çok yaşa. İyisin değil mi? Güzel bir.
Az karşıda bura.
Şöyle iki kişi daha alacağım diyeceğim.
Şu anda ben sığıyorum.
Şöyle buradan ateş edelim. Öf. Öf öf öf. Mükemmel. Sen de böyle taretimle alayım da. Bum bum bum. Olamaz ya. Her neyse. Geldikleri gibi öldürüyordum. Bum. Sen de bum yapalım. Bum. Şurada Bibi var. Ha, bana öyle gelmiş. Aa, bunların üçü de birlikte geziyor. Ok. It's pretty good. Şöyle öf. Double kill. Bakalım bunların. Bence bunların üçü arkadaş. Çünkü baksanıza hep birlikte geziyor. Gördüğünüz gibi. Birkaç kişi de oynamıyor. Yani aslında oynadılar da. Neyse Jess olarak iyi iş yapıyorum.
Jesus, Jesus.
Hadi bir kere daha vur. Piper, sana güveniyorum. Güvenmiyorum artık. <gasps> Beni öldürdü. Olamaz. Bize yetişiyorlar. Galiba hepsi benim suçum. Çok açık veriyorum. Tamam tamam hadi hadi öf. Bum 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 bum. Of, son anda adamsın Poco. What? U u u. Evet arkadaşlar, yendik bunu da. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Tabii de abone olup like atmayı unutmayın.